Bilirsin abi, nasıl istersen.
Çok kıymetli il başkanım, ilçe başkanlarım, meclis üyesi arkadaşlarım, sivil toplum örgütlerinin çok kıymetli başkanları, muhtarlarım, gençlerim, kadın kollarımız ve Bursalı hemşerilerimle birlikte basınımızın güzide temsilcileri. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Çok kıymetli dostlar, az bir zaman önce ülke olarak büyük bir felaket yaşadık. O felakette, depremimizde hayatını kaybeden bütün ölmüşlerimize rahmet, kalanlara da can sağlığı ve şifalar diliyoruz. Bugün 18 Mart 1915 Çanakkale Zaferi'nin 108. yıl dönümünde Malazgirt'ten Çanakkale'ye, Kıbrıs'tan Kore'ye ve bugüne kadar şehit düşmüş bütün şehitlerimizi Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarıyla birlikte rahmet ve minnetle anarken gazilerimize de can sağlığı ve uzun ömürler diliyorum. Bugün burada aday adaylık açıklamamda ülkemizin yönetimiyle ilgili olarak saatlerce, günlerce, haftalarca eleştirisel anlamda öneri noktasında konuşabiliriz. Bugün buranın oranın yeri değil ama biliyoruz ki gelecek adına çocuklarımız için iyi bir noktada 14 Mayıs sabahında Türk milleti elini vicdanlarına koyarak o ferasetini göstererek iyi mi yönetiliyoruz, kötü mü yönetiliyoruzun kararını verecek. Tek dileğimiz, tek düşüncemiz şudur ki sandıktan çıkan sonuca bütün siyasi partilerin, bütün karar vericilerin saygı duyması ve Türk milletine inanmasıdır. Sevgili dostlar, eğitimim döneminde, iş hayatımda, sivil toplum örgütlerindeki görevlerimde ve son 4 yıldır Nilüfer Belediye Meclis üyeliğim sırasında yapmış olduğum çalışmalar önümüzdeki dönemde Bursa özelinde ve Türkiye genelinde yapacağım çalışmaların teminatı olacağına hepinizin huzurunda söz veriyorum. Bugün 18 Mart dedik ve benim için çok önemli bir gün. Çünkü ben de 18 Mart ve öncesinde ve sonrasında şehit düşmüş Kıbrıs şehidi Naim Çiftçi'nin oğlu olarak Allah bana Cumhuriyet Halk Partisi'nin zafer kazanmış olduğu Kıbrıs'ın bir şehit evladı olarak aday adaylığımı açıklamayı bana nasip etti. Mevlam'a şükürler olsun.
Sevgili dostlar, 14 Mayıs sabahı seçim sandıklarına giderken öncesinde aday adaylık dönemimizde ve inşallah kesinleşirse adaylık dönemimde bana bugüne kadar vermiş olduğunuz destekleri önümüzdeki seçim döneminde de sizlerden beklemekteyim. Bir evladınız olarak Bursa'yı doğusundan batısına, güneyinden kuzeyine, en ücra noktasına kadar bilen bir kardeşiniz olarak bu sorunları ve çözümleri sizlerle istişare ederekten meclise taşıyacağım. Bu süre içerisinde bana şimdiden vermiş olduğunuz bu desteğe ve bu salonu dolduran siz değerli hemşerilerime, dostlarıma, partililerime, kadın kollarıma, gençlik kollarına hepsine ayrı ayrı şahıslarınız huzurunda teşekkür ediyorum. Allah 14 Mayıs günü bu ülkenin aydınlık geleceğini belirleyeceği sandık sonuçlarını bütün ülkemize göstermesi dileğiyle hepinize en derin sevgi ve saygılarımı sunarken hepiniz tekrardan hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Döner, tam döner, et döner, kasap döner. Sahibi saraydan bir sürü hesap döner. En büyük başkan bizim başkan. En büyük başkan bizim başkan. En büyük.